Merhaba sevgili teraziler, Öngörü günlüklerinden Ester ben. Sizler için Kasım 15 itibariyle başlayan 45 günlük süreci kartlarımla beraber yorumlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu ay Kasım ayı birazcık gecikmiş ulaşmaktayım size. Bunun temel sebebi tamamıyla kendi yoğunluğumdan kaynaklıdır. Bu yüzden de bu gecikmeden dolayı hepinizden özür diliyorum. Evet, şimdi hemen başlayalım istiyorum. Size daha fazla bekletmeyeyim. Öncelikle Kasım 15 itibariyle, yani Kasım ortası itibariyle genel hayatta, yani bu hem kariyer hayatı hem de duygusal hayatta bazı şeylerin ters gittiğini düşüneceksiniz. Özellikle görüntülerde gördüklerinizle, yani yaşadıklarınızla birazcık bunu hissettirecek size. Belirgin olarak bu çıkmış. Bir nevi umutsuzluğa kapılma, umutsuzluğa düşme hali de söz konusu gibi gözüküyor. Fakat bu durum aslına bakarsanız geçici bir süreci işaret etmekte. Aslında Kasım 15 itibariyle yaşanan bazı sıkıntılı durumlar aslında sizi Aralık'taki değişimlere hazırlamakta. Özellikle Kasım 15, yani Kasım ikinci yarısında ailevi konularda da bazı değişimler yaşayacağınız gözüküyor. Küçük çaplı parçalanmalar diyebiliriz. Fakat bununla beraber bu dediğim gibi bir değişimi beraberinde getirecek. İş hayatında bazı planların, bazı ortaklıkların, bunlarla ilgili yaşanacak bazı problemler de Kasım ayı içerisinde söz konusu gibi gözükmektedir. Şimdi özellikle Kasım ayını birazcık böyle <laughs> karanlık, birazcık böyle bulutlu bir şekilde atlattıktan sonra Aralık dönemi aslında Kasım ayı içerisinde yaşanan problemlerin, sıkıntıların yavaş yavaş bir nevi bittiği, bir nevi yavaşladığı bir süreç. Aralık ilk yarısında özellikle acaba tekrardan böyle bir problemle karşılaşabilir miyim tedirginliğiyle yaşayacağınız gözüküyor. Ama bu sizde hani aman efendim hiçbir şey yapmayayım şu anda, şunu yaparsam şu olur, bunu yaparsam bu olur şeklinde olmayacak. Özellikle tekrardan bu olaylar oluşmaması için önlem alacaksınız. Ve kariyer hayatınızda ve sosyal hayatınızda aynı zamanda Şu ana kadar tam olarak kişiliğini çözemediğiniz, yani bana dost mu, düşman mı, iyi niyetli mi, kötü niyetli mi diye düşündüğünüz kişilerin bir nevi niyetlerini de çözeceksiniz. Yani aslına bakarsınız Kasım ayı içerisinde hani biraz önce dedim ya, olumsuz bazı şeyler yaşayacaksınız ama bu aslında hayatınıza bir belirginleşmeyi, bir ilerlemeyi, bir yenileşme sürecini beraberinde getiriyor. Aralıkta da belirgin olarak rakiplerinizin, düşmanlarınızın, dostlarınızın artık gerçekten liste liste sizin tarafınızdan oluşturulduğu gözükmüş. Bununla beraber duygusal hayatla ilgili olarak geçmişten gelen bir kişinin izleri gözükmekte. Fakat bu insanla iletişim kurmaktan kaçınacağınız gözüküyor. Yok yok, onu görmek istemiyorum diyeceksiniz. Yani bir nevi hani şey gibi bu, ne olur beni affet tabiri caizse geçmiş ilişkiden gelen kişi olarak yansımış zaten. Ama burada özellikle sizin sınırlarınızı belirleyeceğiniz yok, hayır bir daha olmaz, bir daha o şansı tanımıyorum sana diyeceğiniz gözüküyor. Evet, öte yandan şimdi Aralık ikinci yarısı itibariyle belirgin olarak madde hayatı, yani parayla ilgili, kariyer hayatıyla ilgili bazı girişimlerde bulunacağınız gözüküyor. Bununla beraber maddi anlamda yükseliş söz konusudur Aralık ikinci yarısı itibariyle ve çevrenizdeki insanlara da yardımcı olacağınız gözüküyor. Maddi manevi anlamda. Aynı zamanda geçmiş ilişkiden kaynaklı olmamakla beraber, yani biraz önce geçmişten gelen bir kişi var ama onunla tekrardan karşı karşıya gelmek istemeyeceğiniz dediğim kişi dışında yaz dönemi içerisinde gerildiğiniz, sinirlendiğiniz, kırıldığınız insanlarla ilgili bağışlayıcı bir tavır sergileyeceksiniz. Bu çok yoğun olarak Aralık ikinci yarısından sonradır. Özellikle çevrenizdeki insanlara hediye alma, onları mutlu etme hali çok yoğun olarak özellikle şu önümüzdeki 45 günlük süreçte etkisi altında olacağınız konular arasında. Beraberliği olmayan arkadaşlarım için yoğun olarak gözüken tarih, yeni bir beraberliğe başlama tarihi Aralık ilk yarısıdır. Beraberliği olan arkadaşlarım için ise aslında bu 45 günlük süreç bir onarım sürecidir. İlişkilerinde olan problemlerin, sıkıntıların gündeme geleceği, bunlarla ilgili olarak konuşulacağı, zaman <laughs> zaman tartışılacağı gözüküyor. Olumsuz bir durum görmüyorum. Yani ilişkisi olan ve evli olan arkadaşlarım için de. Fakat böyle çok büyük, olumlu çaplı gelişmeler, değişimler yok. Evet, şimdi geçelim kehanet kartlarına. Bakalım onlar ne diyecek. Bu ayki yaşanan gecikmeden <laughs> kaynaklı olarak kendimi affettirmek için iki tane farklı kehanet kartı destesinden sizler için kart seçmiş bulunmaktayım.
Bunlardan birincisi kariyer hayatı ve madde hayatıyla ilgili olan kartımız. Vazgeçme kartı. Kart aslında özünde kim ne derse desin sen doğru olduğuna inandığın şeyden asla vazgeçme diyor. Mücadeleyi göstermekte. Bu 45 günlük süreçte inançlarınız, inandıklarınız doğrultusunda mücadele edeceksiniz, savaşacaksınız. Ama her zaman da kazanmayı da işaret eder. Kararlılığı gösterir ki bu aslında sizin yapı olarak en uygun olduğunuz şey, kararlı bir yapı sergileyen burçlardansınız. Evet, şimdi geçelim duygusal hayatla ilgili olarak, yani aşk hayatıyla ilgili seçtiğim kartı sizler için. Arkadaşlarınızdan yardım almanızı ifade eden bir kart. Özellikle ilişki içerisinde, yani ilişkisi olan, evli olan terazi burcu arkadaşlarım için belirgin olarak ilişkilerinde yaşadıkları problemlerle ilgili olarak tek başlarına hareket etmelerindense yakınlarından düşünce desteği olarak bir nevi yardım almak. Bu size hem iyi gelecek hem içsel olarak rahatlamanıza vesile olacak. Belirgin olarak doğru cümleler, doğru manevi yardımlar alacaksınız. Önemli olan yakınlarınızdan, arkadaşlarınızdan bir nevi destek alma isteğini belirtmeniz. Yani ben bunu çözemiyorum, sen olsan ne yapardın tabiri caizse. Evet, sizler için bu önümüzdeki 45 günlük süreci bir genel olarak değerlendirdim. İnşallah önümüzdeki ay çok çok daha güzel haberlerle tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın.